Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Ümraniye'den.
Üç arkadaşsınız.
Evet.
Evet.
Müzik yapıyorsunuz.
Hı hı. Kendi bestemiz. Hiçbir zaman e, gitarda ya darbukada veya hiçbir şekilde eğitim almadık. Her şeyi kendimiz geliştirdik kendimiz yani.
Çok güzel.
İnşallah beğenirsiniz.
Peki. Hadi bekliyoruz.
<laughs> Bu şarkı yıllardır güzelliği eskiyemeyen Hülya Hanım'a gelsin. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Gel benim ol cenneti gözlüm, sar beni tut elimi, al kalbimi gör bak, seveceğiz birbirimizi, göz bebeğim benim. Gel benim ol cenneti gözlüm, sar beni tut elimi, al kalbimi gör bak, seveceğiz birbirimizi, göz bebeğim benim. Bu aşkı sensiz yaşayamam, dayanamam, sensiz olamam, dayanamam, gitme.
Eller!
Gel benim ol cenneti gözlüm, sar beni tut elimi, al kalbimi gör bak, seveceğiz birbirimizi, göz bebeğim benim. Gel benim ol cenneti gözlüm, sar beni tut elimi, al kalbimi gör bak, seveceğiz birbirimizi, göz bebeğim benim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben evet diyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet.
Çok çok sağ olun. Gerçekten çok teşekkür ederiz ya.
Sergen? Evet. Üç evetle uğurluyoruz. Hoşçakalın.
Çok çok teşekkürler. Gerçekten çok sağ olun.
Short life. Well, I've had just enough.